Merhabalar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Minecraft'ta doors modunu arkadaşlar inceleyeceğiz. Arkadaşlar biliyorum belki beni özlemişsinizdir yani. Arkadaşlar kanala bakma sebebi işte okuldan dolayıydı. Okulda bazen canım sıkın oldu. Telefon falan bozuldu. Bu arada canım sıkıldı. Yani o yüzden de arkadaşlar bu yüzden de biraz bıraktım yani YouTube'a. Bu arada arkadaşlar gene bir şey fark etmiş olabilirsiniz. Eski efsaneyim. Çünkü arkadaşlar sebep ise e, ben Minecraft Nova'da normalde kendi skinimi attım yani benim skinimden falan yapan var mı diye. Yani arkadaşlar çıktı yani. Ve arkadaşlar YouTube'da da attım. Benim kanalım çıkıyor ama arkadaşlar abonesi biraz azalmış. Galiba herhalde on beş saatte görüşürüz deyince bazı çıkmış. Arkadaşlar bugün doors modunu inceleyeceğiz. Hatta arkadaşlar bakın ilk başlayalım. Bak şimdi arkadaşlar. Doors'ta bakın şu kılıç şeyi var ya. Buraya geldiğinizde bakın burayı da göstereyim. Şurada arkadaşlar bakın şöyle bloklar var. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Bunlar doors arkadaşlar biliyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Yani gördünüz mü? Bu şekilde yani. Bu ciddi diyorum arkadaşlar, bunlar doors biliyor. Ve arkadaşlar kılıç yerinde bakın. Şunlar dursun arkadaşlar. Bu bir tane arkadaşlar moddan bunu bak eşyaları şimdi size göstereceğim. Doors oynayanlar bilin, bilirler zaten. Bakın arkadaşlar. Ice Entity bu yani eşyaları siliyormuş. Bu işe yapımcının kendi asası. Böyle mobları siliyormuş yani. Bu normal canlarda işiyor mu? İşiyormuş arkadaşlar. Güçlü bir eşya. Adamın kendi asası. Adam kendi güçlü demek istiyor yani. Bu böyleydi. Bu arkadaşlar anahtar. Yani bakın. Açmak için kapıya tıklayın diyor ya. Bakın. Kapının mesela kilitli kapı şu. Bu arada arkadaşlar şu diğer modda arkadaşlar tan tanıtım sonra. Arkadaşlar şimdi aşağı tıklıyorsunuz ya. Open door bastık. Bakın gördünüz mü? Açıldı. Close door deyince de bakın kapatıyor. Bu arada arkadaşlar şurada bayağı bloğu var, onu da göstereyim mesela. Ya bakın. Gördünüz mü? Ya bakın bayağı bloğu tıkladan gelmiş. Ya o da bayağı bloğu var. Yani şöyle aşağı at, aşağı yapacağınız. Maymuncukla maymuncukla da açılıyor bu arada, bakın. Maymuncukla da açıldı. İskelet anahtarla da açıyor. Hatta iskelet bir kapı alayım. Şu keşke modu aktif etmeseydim ben. En güçlü eşya modunda videomda şey yapmıştım da onu. Maymuncuğu da tanıttık arkadaşlar. Kuş, şu kuşu büyük. Bu arada Doors'un normal oyunun videosu da gelsin, yorumlarda yazın. Çekeyim yani. Şunu al aşağı. Üstte de vardı da ben boş verin yani. Bakın. Şimdi öncelikle iskelet kapı bu ya arkadaşlar. Bakın şimdi. Bir saniye. Open door bak açıyor. Bakın. Yok bunda çalışmıyormuş. Ben bunda çalışıyor zannediyorum da Doors'ta ne bileyim. Du Entity al şunu.
Bu arada arkadaşlar modun yapımcısını yorumlarda paylaşacağım. Yani lütfen hakaret olmasın. Bak bayağı biliyor varmış. Ve arkadaşlar geldik Crucifix'e. Şimdi elimdeki arkadaşlar Crucifix diyor olabilirsiniz. Ne işe ya? Bakın arkadaşlar. Bu sadece Doors canavarına değişiyor. Bakın arkadaşlar mesela şöyle. Bakın arkadaşlar mesela ben buraya şunu şuraya koy. Bakın arkadaşlar mesela ben buraya Ice aldım ya, bakın Ice aldım. Bakın şu an görmüş oluyor. Bakın bastım. Öldü. Doors oynayanlar bilirler zaten. Normal oyun videosu da çekeyim ben. Başarım kasma falan gibi bir video çekeyim. Screech bu da. Karanlıkta pis diyor işte bakın. Buna da basılabiliyor. Bakın tüm animasyonda hatta göstereyim. Bakın burada böyle yok ettim. Rush geldik. Rush'ı biliyorlar bazı. Bakın Rush'a da basılıyor. Modun alsa dediğim ki yapımcısı ben değilim. Bu arkadaş, bu arkadaş yapımcısı. Bu arkadaşlar diyor yanlış kapılarda fake kapılar olan, olan kişi işte yürüsek de böyle yakalıyor. Bakın buna da basılıyor. Şimdi arkadaşlar şu ikisini geçiyorum bakın. Şunu alalım arkadaşlar. Bu halt. Bakın buna da basılıyor. Ekrana bazen böyle bir şey de çıkartıyor. Bu Jack bu dolaplarda çıkıyor. Buna da basılıyor ama Doors'un normal orijinal halinde arkadaşlar basılmıyor. Basılmıyor. Yani bu mod yapımcısı böyle bir şey eklemiş. Jack'e normal Doors'ta basılmıyor yani. Onu da söyleyeyim. Ambush arkadaşlar. Bakın buna da basılıyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın basarsak eşyayı kopyalıyor bu arada. Ambush'a da arkadaşlar gösterdik. Hatta arkadaşlar ben ışıkları göstereyim size. Hatta bunu arkadaşlar bakın. Bunu Survival'da arkadaşlar göstereyim size. Bakın mesela karanlık bir yerine. Karanlık. Şu madene inek mesela. De maden. Lan. Allah düştüm. Bakın madende ışık ya ışık yakacağım şimdi. Çakmak. Çalışıyor arkadaşlar şimdi. Bakın. Gördünüz mü? İlerlediği anda ışık da ilerliyor. Bakın gördünüz mü yani? Bu arkadaşlar canlı da izliyor. Bu Crucifix canlı işiyor. Bakın gördünüz mü? Crucifix arkadaşlar gidiyor maalesef böyle.
Oyun dondu bir an, ne oluyor? Kurşuksi kırdık Allah ayı. Bunun canı arkadaş azalıyordu. Niye azalmıyorsa bakın. Bu da arkadaşlar böyle. Çakmak var elimizde. Ve arkadaşlar mumumuz var. Mum böyle mavi yanıcı canavar geliyordu. Bunu da biliyorsunuz. Mesela arkadaşlar fener var bakın. Fener açıyorsunuz ya. Bu daha çok ışık yapıyor. Ya bir zombi git ya. Bunu arkadaşlar böyle normalde aşağı bastığınızda bakın kapanıyor. Bu böyle bir garip eşya. Ben bunu kullanmayı çok önermiyorum. Bakın bir bozuk gibi sanki. Kanka ama salın artık beni. Ya abi basın. Ya bak yüzünden öleceğim ya, değil mi? Bu arkadaşlar bu flashlight yani fener yenilemek için. Kanka bir git ya. Oğlum niye basılmıyor? İskelete işemiyor mu ya? Hayır ölmeyeceğim. Öldüm. Ne kadar şanssızım ya. Aşağıya basılıyor bazen. Neyse arkadaşlar aydınlatıyor bu da zaten. Bakın çakmak da aydınlatıyor. Kurşun az boşa basılmıyormuş. Bakın. Bakın gördünüz mü? Çünkü bir yatık yok. Bak şimdi arkadaşlar. Kurşun galiba tek kullanıp bakın C iki göstereyim size mesela. Hatta glitch arkadaşlar bakın. Glitch'i aldım ya. Bekle şu menü kapansın ha. Bak aşağı. Gitti ya. Ama arkadaşlar ölmüyor. Çünkü buna bu kurşun yani. Glitch'e glitch'e de basılmıyor bu da normal Doors oyununda basılmıyor glitch'e. Ama yapımcı böyle bir şey yapmış işte. Bakın. C iki'de biz bu arkadaşlar şeye geçecek bence. Şunu sabah da yapayım. Bu arada bu kişi eşya ciddi diyorum ben e, benim en çok beğendiğim. Bu arada oyunda normalde böyle bir eşya da yok. Crucifix de yok. Bu yani elimdeki elimdeki de yok yani. Şu yok oyunda. Ama bu modda varmış. Bu arada arkadaşlar şu pil var ya bakın fena olan. Bunu arkadaşlar yenilemek için neredeydi lan o? Bir saniye. Neredeydi abi? Bir şey vardı bir tane, bekle bir saniye. Vitamin var arkadaşlar. Mesela bakın bunu içeride bakın çok hızlı koşuyor. Yani Doors oyunundaki gibi yani. Vitamin yani aynısı. Bunda saniyesi bakın iki saniye falan. Bu arada bunlar da basılıyor.
Abi ben pili bulamadım ya. Şu fener yenilemenin arkadaşlar bir yolu vardı da başka moda eklemeseydim keşke. Vardı ya, yapımcı mı sildi acaba? Yapımcı arkadaşlar silmiş olabilir. Vardı normalde. Bu arkadaşlar şimdi böyle abinin cihazı almış. Bu böyle gece gösteriyormuş ama böyle eşyalar göstermiyor galiba. Yani onda öyle bir şey var. Neyse. Bunlar boş ver. Kaç dakika olmuş videomuz? on dakika, biraz daha çekiyor arkadaşlar. Bak arkadaşlar az önce bir sıskı glitch'i du durduramadı yani. Bak şimdi. Sig ve figür de durdu. Aslında arkadaşlar bakın. Glitch ile Jack aslında basılmıyor. Yani o bu mod olduğu için bunu da basılabiliyormuş yani. Bakın Sig şimdi arkadaşlar çıkıyor ya, bak şimdi. İyi izleyin arkadaşlar. Bak arkadaşlar bastım ya. Bakın bu da ölmüyor. Zaten aynı dost oyunundaki gibi yani. Bakın C iki C iki hemen öldürüyor. Bu en güçlü konuşma eşyası diyebiliriz yani. Bakın figür şu anda. Bakın. Buna da basılmıyor. Buna da yani bu da ölmüyor. Bakın jump scare de var burada, üstüne basarsak jump scare gördünüz mü? Öldü yani bu da. Bu arkadaşlar bu da A altmış falan, bakın bunlar Rooms'taki canavarlar. İlk baş arkadaşlar A doksan testten bak aynı Doos'ta gibi. Bak do yapıyor. Hareket edersek arkadaşlar ne olduğunu göstereyim mi? Bekle. Bakın buna basılmıyor. Gördünüz mü? Kopyalıyor anca. Bak gördünüz mü? Kopyalıyor. Bak arkadaşlar. Hayır. Bakın. Bak arkadaşlar bu da bu işiyor. Bak arkadaşlar şu an ona bastım. Bakın hala bana do yapıyor. Bakın gördünüz mü? Öldü yani. Bak arkadaşlar A altmış. Buna da arkadaşlar basılmıyor. Gördünüz mü? Bak üstünde diyor. Bakın. Bu da da arkadaşlar bu basılıyor. Yani aslında bu güçlü bir şey. Şey demiş bakın. Vanish almost everything. Yani hepsine basılıyor aslında. Bak arkadaşlar A yüz yirmi. Buna arkadaşlar konuşmak istemiyor. İşlemiyor. Kanıtı da bakın göstereyim. Ama o benden kaçıyor tabii ki de. Bakın basılmıyor. Bakın bu, bu basılıyor sadece, gördünüz mü? Bu canavarın ne işe? Mesela arkadaşlar diğer eşyaları daha arkadaşlar tanıtayım. Bunu da kapat. Daha eşya var yani. Vitamin arkadaşlar göstermişim. Pil de vardı aslında. Pil böyle fenere yeniyorduk da bakın. Timothy var mesela, bakın Timothy. Örümcek yani bakın. Buna da sığ burada. Bu arada arkadaşlar buna da bakın basınca üstümüze zıplıyor. Nerede? Nerede lan bu?
Hayır, küçücük olduğu için nerede olduğu da gözükmüyor. Öldü mü lan acaba? Diyeceğim ne alaka. Ben en iyisi arkadaşlar şunu güvenlik için şuraya koyayım. Hatta arkadaşlar benim şurada bir tane deliğim vardı. O, oraya koyayım. O delik hala burada mı? Burada, evet. Buradan çıkamaz zaten. Bakın. Bunun jump scare'i de böyle. Ya üstümüze atlıyor. Bu biraz korkunç olduğu olabilir. Buna da arkadaşlar basılmıyor bu arada. Ben denedim. Bakın basılmıyor. Normalde basardı yani. Bakın arkadaşlar. Buna buna da bu arkadaşlar basılıyor. Gördünüz mü? Timothy böyleydi. Ve arkadaşlar sonraki bakın dolap. Dolaba da arkadaşlar bu crucifix, bu arada crucifix dolaba basılmıyor. Bakın dolapta nerede lan? Bu. Arkadaşlar dolap bu şekilde. Bak içine girdik. Bu arkadaşlar dolapta çok beklerseniz bakın ne oluyor. İyi izleyin. Bak arkadaşlar artık dolap süresi var. İşte bu dolapta böyle süre var. Bakın get out, get out, get out. Bak çık çık diyor. Çıkmazsak bizi atıyor. Gördünüz mü? Kanun efekti var. Buna hiçbir crucifix falan işlemiyor. Bakın işlemiyor. Gördünüz mü? Bak gördünüz mü? Silmek isterseniz arkadaşlar şöyle silebilirsiniz. Sonra ben bunu buraya koymayayım da başka şu an şu an temizleyek arkadaşlar. Bu arada Roblox falan videosu gelsin mesela, Dools'un kendisini oynayayım mı, başarılar falan kasayım mı, onu da belirtin. Ha bu arada arkadaşlar şey, şey söylemeyi unuttum. Bizim Kodben sunucusu var ya arkadaşlar, işte Kodben sunucusunda ben çekiliş yapıyorum. Gelen üç kişi, gelen ilk üç kişiye konsey alıyorum yani, ben mastım ya. Yani yüce ustayım bizim sunucuda. İlk gelen arkadaşlar ilk üç kişiyi konseye alacağım. Ya bence bu fırsatı ben kaçırmayın derim ya. Ben olsam ben de yapardım. Bunu arkadaşlar göstermeyi unuttum. Bakın bu da arkadaşlar göz yani, bakın. Göz bunda, bu da göz yani, Seek'in gözü. Buna, buna da Crucifix basılmıyor. Boşuna denemeyin. Kediyi de öldürdük de neyse. Bu Rooms'taki dolaplardan bakın içine giriyoruz ya. Hiç dolaptan atmayacak. Bakın bekleyelim mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın hala kal kalıyor yani. Bu da sildik. Bu arkadaşlar doksanıncı kapılardaki dolap. Bakın bunun süresi daha çok kısa arkadaşlar. Bak şimdi. Bakın hemen get out çıkacak. Bak şimdi. Bakın çıktı yani. Biraz daha kısa yani diğerinden. Bakın. Dolapta açacak. Gördünüz mü?
Arkadaşlar bu arada dolaptayken iyi. Zaten dümdüz gidiyorum. Bakın gördüğünüz gibi gidemiyorum yani. Bakın dolaptan böyle çıkılıyor. Zıplayarak çıkılıyor bu arada. Yerdeki bavullar, bu bavulları görmüşsünüz. Bak arkadaşlar bu arada şey bir şey diyeceğim. Bakın bu buna da basılıyor yani. Bakın bavulu yok etti. Bak iki bavul da gitti. Çekmece var arkadaşlar. Çekmece altı falan şey şey koyabiliyor yani. Bakın bu arada koşu basılmıyor. Bunu da silelim. Ben modu beğendim yani. Beğenen varsa yorumlarda YouTube'un linkini paylaşacağım. Sürümü de göstereceğim yani. Kolay zaten, kurulumunu bilmeyen yoktu diye düşünüyorum ben. Bakın bu çekmece türü. Bu arkadaşlar Grand Door diyormuş. Bakın şunu da alayım. Main door. Bu arkadaşlar bu çekmece türü. Bakın bu da aynı çekmece türü yani. Bu arkadaşlar Grand Door diyormuş. Aa, ellinci kapıdaki figürün kapısı bakın. Gördünüz mü? Bu arkadaşlar Chef Şuto. Sesini sesi biraz kısık olsun çünkü müzik teliften yemi. Bu arkadaşlar oyunda bakın geçtiğimiz kapılar. Bakın gördünüz mü, geçiyor. Bu yüzüncü kapıdaki arkadaşlar kapı. Mesela ben onun için yer yapmıştım. Nerede o? Bakın buraya yer yapmıştım aslında, biliyorsunuz mu? Biraz baklı yapmışım ya bak. Ya bakın arkadaşlar böyle. Snare'lar var bakın. Snare mesela bakın şunlar snare. Bunlar da Crucifix falan